Merhaba. Bugün mide kanserinin cerrahi tedavisi ile ilgili sık sorulan sorulardan bir tanesini yeni yaptığımız bir çalışmayla cevaplamaya çalışacağım. Yaşlı hastalarda mide kanserinin ameliyatı kapalı olarak yapılabilir mi? Bunun cevabını vermeden önce çalışmamızdan bahsetmek istiyorum. Toplam seksen sekiz tane hastayı içeren bir çalışma bu. Bu seksen sekiz hastanın hepsi mide kanseri, hepsi altmış beş yaşının üzerinde ve hepsine kapalı yöntemle mide kanseri cerrahisi yapıldı. Bu hastaların hiçbirisinde kapalı cerrahi yöntemin uygulanması ile ilgili bir yan etkiye rastlamadık. Hastalar kapalı ameliyatın avantajlarının hepsini yaşadılar. Özellikle yaşlı hastalar ameliyattan sonra yara yerlerinin açılmasından çok daha fazla tedirgin oluyorlar. Kapalı ameliyat geçirildiğinde açılacak bir yara olmadığı için, ameliyat küçük deliklerden yapıldığı için bu endişeleri olmuyor. Ameliyat sonrasında hastaların derin nefes alma egzersizleri yapmasını, öksürmesini ve ayağa kalkmasını istiyoruz. Küçük deliklerden ameliyat yapıldığı zaman hastalar bu işlemleri çok daha kolay yapıyorlar. Üstelik de yaraların açılması gibi bir komplikasyon görülmüyor. Bu nedenle de avantajları var. Bu çalışmamızda gösterdi ki kapalı ameliyat mide kanserlerinde yaşı ileri olan hastalarda bile yapılabilir. Bu seksen sekiz hastanın ortanca yaşı yetmiş iki idi. Yani hastaların önemli bir kısmı yetmiş yaşının üzerindeydi. Bu serideki en yaşı ileri hasta ise doksan bir yaşındaydı. Yani doksan bir yaşındaki bir hastaya bile mide kanseri nedeniyle kapalı ameliyat güvenli bir şekilde yapılabilir. Teşekkür ediyorum.